Evet, merhabalar sevgili YouTube. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İyi bayramlar hepinize. Şu anda bayramın ikinci gününde bu videoyu kaydediyorum. Bu da ne demek oluyor? Kanal bot değil, şaka değil. Şehri başlatayım şöyle bir. Kanal bot değil, önden bir iki video çekiyorum mecburen. Normal hayata da yani devam etmem gerektiği için. Önceden bir ya da iki video erkenden geliyor. O yüzden şimdi bayramınızı kutluyorum. Geçmiş bayramınızı kutlarım. İyi bayramlar. Evet, şimdi en son bu ne? Bu trafik ne ya? Acayip trafik var. Niye böyle olmuş ki burası? Burayı şöyle karşıdan birleştirsek mi acaba? Şöyle şuradan bir... Aslında şehir buraya doğru büyüyecek de. Ya da şurayı birleştirelim. Şöyle şuraya bir yol atayım hemen. Bunu şuradan eğimli yapacaktık. Şöyle birleştirsem nasıl olur? Olmadı. Şöyle yapsak. Heh. Belki şuradan biraz dönerler de yani şu trafik yavaşlar biraz. Bu ne? Bu T şehrin merkezine kadar burada trafik oluşmuş. En son nerede kalmıştık? Şehrin düzenini yavaştan kurmuştuk. Ha, bunlar susuz kalmışlar. Hemen suyu uzatıyorum şuradan. Susuz kalmamışlar da işte. Şöyle versek şimdilik yetecektir. Su durumuna da bakayım bu arada. Atık suya ihtiyacımız yaklaşıyor. Paramız ne kadar? Haftalık gelir 5000'de. Onu biraz daha yükseltme şansımız. Gelir gider nereden? Toplam bu ne? Gider. 14'te gelir var. Yani bu fena değil. En çok nereye giderimiz varmış? Elektrik ve suya var. Bir de sağlık. Bütçemize bir bakayım bir. Bu çöp olayını çok fazla şikayet ediyorlardı. O yüzden bilerek açmıştım onu. Öyle olması gerekiyor. Sıkıntı yaşamayalım diye. Paramız yükseliyor bu arada. Güzel yani, gelirler şu anda güzel. Şu an bakıyorum bir de şu sanayi bölgesinde doldurmuşlar. Hatta ben buraya bir yol daha uzatmışım da buraya imarı verememişiz herhalde. Hemen şöyle hızlıca şuralarda imarlarımızı verelim. Bunu uzatabilir miyim? Şu muydu? Şöyle, evet.
Ağır sanayiye biraz ihtiyaç görünüyor. O yüzden verdim. Aslında hepsi dengeli gidiyor şu anda. Konutumuz ne durumda? Burayı vermişiz. Şurası. Burası da tamam. Burası da tamam. Şuraları uzatabilirim. Yani şu an hazırda da ihtiyaç var gibi görünüyor. Gerçi şeye bakacak. Elektrik ne durumda? Bak sarıya gelmiş. Bunları kontrol edecektim. Aklımdaydı. Bunun derdi neymiş? Şu an göremiyorum. Biraz sonra ona bakarım. Alternatiflerimiz neler? Kömür santrali. Bir de döneklerimiz var. Şunun ne kadardı? Bakım gideri 200 lira, maliyet 12.000. Bu. Bakım gideri bundan fazladır herhalde. Yani fazla olacak. Maliyet fazla ama yani şimdi bu... Neyse şunlar açılıncaya kadar. Ama şimdi işte bunlara da petrol falan gerekecek. O yüzden ben şunlardan devam edeceğim. Şimdilik. İleride bakarız. Çünkü petrolleri çıkartmanın falan ayrı bir ayarı varmış herhalde. Onu daha önce de yapamamıştım. Yapamamıştım değil de becerememiştim. Öyle söyleyeyim. Bulamamıştım. Şehri o kadar ilerletirsem herhalde artık mecburen çözeriz diye düşünüyorum. Şimdi şuraya yeni yerleşim verdiğimiz için böyle o ne, niye geçmiyor oradan? Yolun altından geçmiyorum. Bu niye zorlandı ki böyle? Böyle vereyim hortum. Hortum. <laughs> Ulan ya. Bir saniye geliyorum. Evet, hortumu vermiştik şuradan. Su içecekler. İçsinler bakalım. Şunun derdi neymiş, buna bakacaktım. Merhabalar. Yeterince müşteri yok. Yani başkan olarak evet taleplerinize karşılık vermem gerekiyor da yani biraz abartmıyor musunuz? Müşteriyi de mi ben bulayım? Yani sen küçük işletme misin? Komşunun yeri. Aynen küçük işletmeymiş. Bak bunu aslında şeye de koyabilirdik. İşte böyle şeyleri düşünüyorum. O yüzden mesela önceki oynadığım tecrübelerime dayanarak da o yüzden şöyle küçük işletmeleri tam evlerin ortasına doğru yapmaya çalışmıştım. Bu çok köşede kalmış. Mecburen sizin iş yerini yıkacağız. Orayı sanayiye vereceğiz. Dur önce bir sıfırlayalım. Bunlar şikayet etmedi. Hadi şu ikisini bırakıyorum. Onlar şikayet etmediler. Şöyle burayı da sanayiye vermiş olalım. Şimdi bu da buraya sanayi verdik diye bu ses yapıyor diyecek de. Onu da o şikayet gelinceye kadar bekleriz artık. Bu arada vatandaşlarımız susuzluktan ölüyorlar. Hemen şuradan şöyle uzatayım da bari tam garanti olsun. Karşıya kadar. Bu bunu kurtarıyor değil mi? Kurtarmıyor mu?
Kurtarıyor, tamam. Bazen böyle bir iki tane piksel kalınca şikayet ediyorlar da neyse. Bir anda konut ihtiyacı yükseldi. Niye öyle oldu? Hedeflerimizi gerçekleştiriyoruz bu arada. O yüzden olabilir. İşte kasaba haline geliyoruz. Burayı niye boş bırakmışım ya? Burayı hemen şöyle uzatayım da. Bak bu arada trafiği buraya yolu yapmıştık ya. Trafiği hemen açmış bak. Buradaki tıkanıklığı çözmüş ama yine de var burada. Niye var? İşte buralara o yüzden biz şu büyük şunları bunlardan o yüzden yapacaktık. Buralara da böyle iki tane koyacaktık falan. Bunlar biraz detaylı olduğu için üşendim yani öğrenmeye. Neyse şimdilik biraz daha tıkansın bakalım. Burası mı tıkanıyor? Buranın karşısı da açık aslında. Niye böyle tıkanıklığa sebep oluyorlar ki anlamadım. O trafiğin yoğunluğunu falan da görebiliyorduk da şimdi onu araştırmaya bakmayacağım. Hemen şuradan şurayı da imar olarak vatandaşlarımıza sunalım. Şöyle yapayım. Burası biraz düz oldu tabii öbürlerine nazaran da. Burası da böyle olsun. Kapı çalıyor değil mi? Yok, çalmıyor. Evet, şöyle yapalım. Şimdi şuralara hemen iş yerini verelim. Acaba iş yerini az mı veriyoruz ya? Ama az talep var iş yerine de. O yüzden fazla zorlamayacağım orayı. Şöyle şurası iş yeri olsun. Geriye kalanı da. Şurayı üzerine yapınca ne oluyor? Bir şey olmuyor mu? Tamam. Merak ettim. Hazır elimdeymişken onu da öğrenmiş olayım diye. Şimdi buraya su isterler. Şuradan bir hat çekebiliriz şöyle. Atıkta bir sıkıntı olacaktı. Oldu mu? Hem de nasıl olmuş? Çöpte mi oldu? Yakma durumu. Yakma. Ha, ben çöpe bakıyormuşum. Bu arada nüfusumuz arttı. Artık işlek kasaba olduk. Tebrikler hepimize. Çalışmaya devam. Çalışmaya devam. Ben neye bakıyordum? Atık suya bakıyordum. Atık su tasfiyesi. Bir sıkıntı yok diyor. Atık suyu biz nereye attık? Bunlar atık su herhalde. Ya da bu mu? Dur, suyun renginden anlarız. Ha yok, tamam işte atık sular bunlar. Tamam ya, idare ediyor şimdilik. Bir sıkıntı yok. Gelir gider. Oo, 88.000 paramız olmuş. Sanırım şey yükselttiğimiz için oldu bu. Neydi o? Level atladık ya, o yüzden. İşte kasaba olduğumuz için. Sen nereden şikayet ediyorsun? Vergiler çok yüksek. Recep Bey, şimdi sadece siz şikayet ettiğiniz için bir sıkıntı. Ha, bir iki daha birisini daha bulmuşsunuz yanınıza. Naylon çorap. Bolca naylon çorap. Güzelmiş isminiz var. <laughs> Güzel. Evet, başka iki kişi şikayet ediyor. Bence yüksek değil. Yani Şikayetin azlığından da bunu anlayabiliyoruz. Buraya biz imar az mı vermiştik? Öyle yapmışız. Fazlalaştıralım onu hemen. Böyle ağır sanayimiz gelişsin. Bu ağır sanayi nüfusun artmasına çok etkisi oluyor. Ondan sonra şu anda bakıyorum yeşil gözüme girmek üzere. O yüzden şuralara hemen konut bölgelerimizi de vermeye devam edelim. Yani şu yolları şöyle devam etsem ki acaba yerleşimimiz. Burada var ya, buraya niye gelmiyorsunuz? Kapalı mı burası? Talep var. Ev de var. İlginç ama gelmiyor. Gelirler. Ha, gelmişler pardon. Ben bakınca gelmeye başladım. Şimdi 96.000 paramız var. Neyimiz eksik? Hemen bu paralarla vatandaşımıza hizmetlere başlıyoruz. Vergiler çok yüksek. Aa, bu neymiş? Hırsız mı o? Hemen size bir polis verelim. İtfaiye değil, polis departmanımız. Buralarda yok herhalde polis. Aynen düşündüğüm gibi. Şuraları zaten kamu alanı olarak boş bırakmıştık. İmar vermedik oralara. Şöyle bırakacağım. İleriye dönük de bir yatırım olacak bu. Polis merkezi. Çünkü buraları da şey yapacağız. Lan büyük olandan mı kurduk? Dur hemen paranın hepsini bitirme. Ha, küçükten kurmuşuz, tamam. Küçük kuracağız ki çok çok olsun. Yeni polislerimizi de alacağız oralara. Halkımıza oradan da hizmet sağlayacağız. Yani küçük bir sürü yerde olacak. Hem de her tarafa ulaşacaklar. Şimdi imar istiyorlardı. Biraz düşmüş. Şuraları fark ettiler herhalde sonunda. Buralara da geliyorlar. Vergiler niye yüksek diyorsunuz ya? Nerede vergi? Yüksek değil ki. 14, 13, 13. Yani gayet normal. Vakıftan biz bir kredi almışız. Sponsor değildir, reklam değildir bu arada. Bunlar Türkçe neydi o? Türkçe dil desteğinin içerisinde gelen isimler. Sponsor ya da reklam yoktur. Onu her videonun başına sonuna bir yerlere yazıyorum da yine de ben kendim de söylemiş olayım. Hemen şuradan ilerlemeye devam edeceğim. Şu tarafta şöyle getirsek olacak aslında da. Buranın yerleşimleri de bak çok güzel oldu. Bu arada şey açıldı mı? Evet, yüksek konutlu şeyler açılmamış hala. Hemen şuraya yollarımızı devam edelim. Hatta burayı karşıya direkt birleştirsem mi ya?
Birleşsin ya, ne olacak sanki. Biraz şekilsiz oldu ama yani vatandaşın refahını düşünecek şehir yapısı da bu oluyor aslında. O yüzden şekilsiz olup olmamasına bakmayacağım pek. Böyle. Tam birleştir. Hemen buraya da imar veriyorum. Aslında çok yok şu anda talep de. Yine de biraz sonra isteyecekler nasıl olsa. Şöyle şuralarda küçük ticari bölge olarak atayabiliriz. Şuraya şimdilik şey vermeyeceğim imar çünkü vatandaş yerleştikten sonra su ihtiyacı olacak. Aa, varmış zaten su. O zaman verebiliriz. Yani vatandaş yerleşmeden oraya yatırım yapmayalım diye düşünmüştüm. Su borusu çekmişiz buralara. O yüzden sıkıntı olmaz. Şurayı da şöyle kapatayım. Şuraya da hemen küçük ticari bir bölge veriyorum. Komple mavi. Şuraya da. Evet, talep vardı. Talebi de karşılıyor gibiyiz şu anda. Neye bakacaktım başka? Bunlar hala şikayet ediyor ya. Neyse, arada olacak herhalde böyle. Oyunun tadı tuzu sanırım. Sağlık yönünden cenaze hizmetleri. Ölü yakma yeri ne oldu? Geldi mi o? Ölü yakma yeri 16.000 nüfus. Tamam. Yani yapacak bir şey yok. Çocuk bakımı cenaze o değil de. İtfaiye ne durumda? Orta derece. Sağ sol yanmaya başlayıncaya kadar itfaiyeyi bekleteceğim. Polis departmanında da öyle yaptık. İlkokul kapasite okula gitmeye uygun. Ha, ilkokul yapmamız gerekiyormuş. Bu mu ilkokul? Evet. Nerede yok? Bak bu tarafta hiç yok. Bu tarafa gerekli olan hizmete de başlayabiliriz şöyle. Şöyle yapayım bari de. Bir tane daha yaptık. Bu biraz sonra kendini günceller. Biraz geç geliyor. Hala mı kırmızı lan? Bir tane daha mı yapmamız gerekiyor? Paramız var mı? Var. Al hadi bir tane daha yapayım şuraya. Zaten yerleşim devam ediyor. Lisemiz ne durumda? O da kırmızıya gelmiş. Üniversite. Üniversiteye gitmeye uygun insanlar artık gelmişler ama üniversite açılmamış ki. Birazdan. Sanırım birazdan nüfusumuz yetecek oraya. Ne kadarmış? 5000. Yani biraz daha varmış da. Lise ne durumda? Lise açabiliriz.
Zaten bir tane varmış. Şuraya koysak nasıl oluyor? Buraya koysak. Hadi bunu da bu tarafa atayım. Üniversite mecburen bekleyecek. Halk kütüphanesi kimse istemiyor sanırım. Ulaşımlarımız ne durumda diye hemen bakacağım. Geliyorum ulaşımı ve bir su verelim. Şöyle. Nereye gitti otobüs simgesi buradaymış. Bir tane koymuştuk. Şimdi bunlara da aslında o neymiş ya? Değeriniz mi arttı sizin, ne oldu? Vadi apartmanı. Bir sıkıntı yok ki. Az önce bir şeyler çıktı da orada anlayamadım. Sanırım yeni ev yapıyorlardı, onun işaretiydi. Var mı bir sorun? Vergiler yüksek diyenler var. Yani mecburen hadi şunu 13 yapayım. Ama 12'ye inmem. Şimdiden söyleyeyim. Gişelerimiz ne durumda? Çatır çutur çalışıyor mu? Yoğunluk var. Abo, bu nasıl bir yoğunluk ya? Tamam, burası da hem gidiş hem dönüş değil mi? Bu gişeleri biz bilerek öyle yaptık. Yok, girişte sıkıntı var sanırım. He, biz bunu tek yön yaptık. Burası geliş, burası gidiş. Bu yol nasıl olmuş ki ya? He, bu yol buranın devamı. Baksanıza bir sürü şey var, sıkıntı var burada. Sanırım buraya şimdilik kalabilir de böyle. Yani bunların hepsi aslında vatandaş. Yani şehrimize, ülkemize yerleşmeye geliyorlar. Ülke demeyeyim de işte şehire yerleşmeye geliyorlar. Yani trafiğin sorun olacağını biliyorduk. Terk edilmiş Recep. Recep abi gitmiş ya. Tam biz vergileri düşürdük, Recep gitmiş ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Buraya nasıl bir çözüm bulabiliriz? Şurayı şöyle komple boşaltıp girişe iki tane gişe koysam nasıl olur acaba? Neyse, bu biraz daha sorun oluncaya kadar bu şekilde kalsın bakalım. Şu anda neye ihtiyacımız var? Bakıyorum şuradan. Hepsine az talep var. Aslında bu giriş işini halletmemiz lazım. Yani gelenler buraya gelecek. Mantıken. Baksanıza şehrin girişine bir sürü insan bekliyor.
Buradan niye gitmiyorlar ki ya? Ters yön mü burası? Yo, tamam işte buranın dördü de giriş olması lazım. I don't know. Bilemedim. Ama bunu mutlaka düzeltmemiz lazım. Neyse şimdilik kalsın. Devam. Şuraları karşıya birleştireyim. Bu niye terk etmiş ya? Recep Bey mi bu? Tam sizi gönderdik zaten. Oraya artık yeni birisi gelip yerleşecek. Bir ihtiyaçlara bakayım. Elektrik yine yetmeyecek de. Aha bu neymiş? Petrol santrali de. Ya bak bunu kuruyoruz. Bunda bir sıkıntı yok ama petrol bulamıyoruz ki. Ayrıca 50.000 euro istiyormuş. Bende o kadar para yok. Ben döneklerden devam edeceğim. Ne oldu, ne yapmıyorum? Şöyle. Kent sınırlarının dışında mı? Satın alırız orayı ya. Hayırdır? Heh, şeyler açılmış zaten. Nereye alalım? Burayı alalım mı? Aslında şehri şu tarafa doğru büyüteceğim. O yüzden burayı alalım. Fiyat 2700. Satın al. Hayırlı uğurlu olsun. Aa, başka da alabiliyoruz. Burayı alsak mı? Acaba şehri şuradan bir giriş daha ekleyebiliyor muyuz? Hani trafiği azaltmak bakımından. Şimdilik böyle kalsın. Bu kadar büyüklük yeter. Zaten onu bir merak ettim. Şu yolu bir deneyeyim bakayım. Aha yapabiliyorum. Yani şuradan şöyle birleştirsem nasıl olur acaba? Tüh ya, buralara keşke bu kadar yakın yapmasaydık. Buralara şimdi hepsini yıkıp tekrardan yapması uğraştırır biraz. Şimdilik kalsın bakalım, yani biraz yoğunluk devam edecek diyeceğim. Yani neredeyse ana yola varmış yoğunlukta. Evet, trafiğin sorun olacağını biliyorduk zaten. Bu neymiş lan? Bir şey yanıyor orada. Bina yanıyor. İtfaiye yok mu? Yangın var, bir sürü itfaiye var. Herhalde gidip müdahale edeceklerdir. İhtiyaç var mı? Risk %50'ye 50. Müdahale etseniz alo. Ha gelmişler. Bakalım söndürüşlerini. Bak bak, sıkı su sıkıyor. Helal lan size. İşte bu. Williams'lar. Faturayı gönderirim biraz. <laughs> Şaka. Bunlar hep vatandaşımıza hizmet. Ve topladığımız vergileri hizmet olarak geriye döndürüyoruz. Bu arada ne demek su yok ya? Alo. Hemen şöyle iki tane daha size su ekliyorum. Bunların bağlantılarını da yapalım. Göremiyorum ki. Ha tamam, borunun üzerine koymuş zaten direkt. Su durumu evet gayet yeterli. Atık su tasfiyesi. Birazdan bu atık elektrik mi yok? Şehrimiz çok hızlı ilerlediği için şu anda. Ben şu kömürden bir tane daha yapacağım ya. Çünkü yetişemeyeceğiz biliyorum. Şöyle şuraya yapayım da. Orada bir şey var mı? Mezarlık var, bir şey olmaz. Yapıştır. Şimdi şu şehrin giriş işlemlerini bir daha halletmeliyiz. Yani ayarlamalıyız. <coughs> Bu da bir tık detaylı. Neyse şu biraz daha şeyleri yapalım. Ev verelim şuraya. Oraları şöyle genişletmeye devam. Biraz yamuk oldu da. Suyunuz var mı hocam? Yokmuş. Talep az görünüyor ama hemen geldi birisi yerleşti. Evet, şöyle bir uzaktan bakıyorum kaçırdığım bir şey var mı diye. Trafik sorunu haricinde şu an ciddi bir problemimiz yok gibi. Onu da nasıl çözeceğimizi kavrayamadım bir türlü. Bu nasıl bir şeymiş mesela? İki tane giriş, iki tane gidiş mi? Şöyle şundan bir tane daha buraya koysak kent sınırlarının dışında eğim çok fazla. Bunu yapıyor ama. Onu niye yapmıyor ki? İlginç. Ne yapacağız ya? Biz şurayı komple herhalde yerli bir edeceğiz. Mecburen. Ayrıyeten bir tane daha şehre giriş çıkış ayarlayacağız buraya. Mecbur. Yapacak bir şey yok. Onu biraz... Bu neymiş? Atık su mu? Şundan yetmiyor herhalde atık tasfiyesi. Şuraya bir tane daha koyalım hemen.
Şu anda o simgenin gitmesi lazım. Atık sular taşıyor. Git git, çözdük o olayı. Atık su. Bak gelmiş. Ha tamam. Bir ara onu bulamamıştım da. Evet, üniversite yapacaktık ama onun için ne gerekiyordu? Çok para istemişti bize. Üniversite ha, daha açılmamış, nüfus istiyordu. Parklar ve meydanlar. Hazır param varken şuraya birkaç tane daha. Bu tarafa yapmışız, bak buraya yapmamışız. Maliyet 1000. Biraz daha pahalı olabilir. Şöyle yapalım. Şurayı komple sevindirsin. Yürün bakalım. Şuraya da bir tane daha koysak mı? Ucuz aslında, bir tane daha şuraya ekleyebiliriz. Nona'ya şikayet etti. Normal çalışıyor. Bir sıkıntı yok. En son ne yaptık? Kömür santrali yaptık şuraya. O bile yetmiyor ya. Bu neymiş? Göremedim. Hidroelektrik santrali. Suyun debisi sonsuz bir kinetik enerji kaynağıdır. Bu neymiş? Güneş enerjisi santrali. Bunun nüfusu bayağı 19.000 falan istiyormuş. Bayağı bir var. Biz herhalde şu döneklerden falan devam edeceğiz. Ondan sonra da şuna bir bakarım. Yani çünkü petrol ve kömür bitiyor diye hatırlıyorum. Yani kaynaklar bitti diyor. Üretimi bırakıyorlar. Önceki videolardan hatırladığım. Önceden oynadıklarından hatırladığım. O yüzden muhtemelen bak şuralara işte çok güzel <laughs> barajlar yapılır. Bütün vatandaşlarımız da suyun altında yanıyor bu arada. İtfaiye yok mu burada? Doğru, burada hiç itfaiye yokmuş. Hemen bir tane 12.000'miş. Bir tane şöyle. Bir tane de şöyle. İyi olacaktır. Şu anda bir ihtiyacımız yok gibi. Paramız da iyi. Fazladan yapabileceğimiz bir hizmet var mı diye bakıyorum. Bu yol olayını düzeltebiliriz mesela. Neyse, onu da bir sonraki videoya bırakırız. Evet, bu kadar kafi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.